Buyurun, süreniz on dakikadır.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüz seksen iki sayılı Uluslararası Sözleşme üzerinde konuşmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce Yüce Türk Milletini ve Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Üzerinde konuştuğumuz sözleşme tarım ile ilgili. Ben de gıda, tarım ve beslenme ile ilgili söz almak, konuşmak istiyorum. Bugün dünya üzerinde maalesef yaşayan altı milyar insanın sekiz yüz yirmi altı milyonu açlık, bir virgül üç milyarı yoksullukla karşı karşıya bulunmaktadır. Açlık sınırı altında yaşayanların yedi yüz doksan milyondan fazlası gelişmekte olan ülkelerde, otuz altı milyonu da gelişmiş ülkelerde yaşamaktadır. Gizli açlık ise dünyanın birçok bölgesinde büyük bir tehlike oluşturmaktadır. Sorun sadece gıda yetersizliği değildir. Dünya üzerindeki bir buçuk milyona yakın insan güvenli su, içme suyundan da mahrumdur. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre az gelişmiş ülkelerde yaşanan cinsiyet ayrımcılığı nedeniyle kız çocukları ve kadınlar erkeklere nazaran daha fazla açlık çekmektedir. Ayrımcılık gebe kadınları da etkilemekte, gelişmekte olan ülkelerde doğan her bebekten, altı bebekten biri bu yüzden yetersiz kiloyla hayata gözlerini açmaktadır. Birleşmiş Milletler'e göre yaklaşık altı milyon çocuk yetersiz beslenme veya açlık sebebiyle bir yılda hayatını kaybetmektedir. Aynı rapora göre gelişmekte olan ülkelerde yaşayan her dört çocuktan birisi yetersiz kiloya sahiptir. Bu durum ise sadece sorunun başlangıcıdır. Zira hayatta kalan çocukların önemli bir kısmı da yetersiz beslenme nedeniyle gelişim bozukluğu, vücut ve beyin gelişimlerinin eksik olması gibi temel sorunlarla mücadele etmektedir. Her yıl dünya nüfusunun tamamını besleyecek kadar gıda üretiliyor. Ancak ne yazık ki bu üretilen ürünlerin e, fin-, finansal sorunları, üçte biri finansal sorunlar, teknik sınırlar ve gıda önlemlerinin alınamaması nedeniyle de yok oluyor. Üretilen gıdanın önemli bir bölümü ise bilinçsiz tüketim sebebiyle israf oluyor. Değerli milletvekilleri, komşusu açken yatağında rahat uyuyan bizden değildir diyen peygamberimizin ümmetiyiz. İnancımızda, mayamızda, kültürümüzde umursamazlık, duyarsızlık yoktur. Bugün uzun süredir açlık sorunu ile yüz yüze olan Müslüman Somali halkı aç yatmanın da ötesinde açlıktan ölmektedir. Somali hükümeti bir hafta kadar önce ulusal felak-, felaket ilan etmişti. Maalesef Somali Başbakanı Hasan Ali Kayre son kırk sekiz saatte yüz on kişinin açlıktan öldüğünü ve tek bir bölgeyi vuran kuraklığın milyonlarca insanın hayatını etkilediğini belirten bir açıklamada bulundu.
Birleşmiş Milletler Somali'de yaklaşık beş milyon insanın acil yardım gereksiniminin olduğunu tahmin ediyor ve kıtlık uyarısı yapıyor. Yapılan açıklamalardan edindiğimiz bilgilere göre tarımın neredeyse yok olma noktasına gelmiş, açlıktan hayvanların da etkilenmiş, ölmekte olduğunu öğrenmekteyiz. Somalilerin yaşamının kurtarılması için tüm dünyanın harekete geçmesi gerekmektedir. Çok zengin ve verimli topra- toprakları, okyanusa dökülen iki önemli büyük nehri ve deltası olmasına rağmen açlığın sebebi kaynakların yetersizliğinden değil, doksanlı yıllardan beri süren iç savaş, devletsizlik, terör ve sömürgeci devletlerin müdahaleleridir. Somali engin yeraltı kaynaklarına sahip ancak otuz yıldır devam eden iç savaş sebebiyle buraların kimler tarafından nasıl işletildiği de belli değil. Aslında çöl ülkesi olmayan, tam tersine zengin kaynakları olan bir ülkenin bu duruma nasıl geldiği tabii ki merakımızı cezbetmektedir. Aynı zamanda bizi düşünceye de sevk etmektedir. Bütün bunları düşünürken geleceğimizi teminat altına alabilmek için kendi ülkemizin durumunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Somali, Müslüman Somali halkının bu sıkıntılarının, acılarını yüreğimizde paylaşıyoruz. Bir an önce çözümü için tüm dünya ülkelerinin bir arada hareket etmesini diliyoruz. Türkiye'nin durumuna da bir bakacak olursak aslında bizim de gidişatımız da bir Somali kadar olmasa da çok parlak görünmüyor. Bir zamanlar kendi kendini besleyen ülkemizde nüfusun yüzde yirmisi yeterli gıdaya ulaşamamakta, yüzde sekiz buçuğu ise açlık sınırında yaşamaktadır. Dünyada adaletsiz dağılım sorunları yaşanırken ülkemizde tarımsal üretim konusunda maalesef bir geriye gidiş söz konusu. Son üç yıl içerisinde tarımsal üretimimizde yüzde dört oranında azalma olmuş. Bu durum hayvansal üretimde de yüzde on seviyesine ulaşmış. Tarımın ve gıdanın ne kadar önemli ve stratejik sektörler olduğunu düşünürsek, tarıma ve doğal kaynaklara sahip çıkmanın ne kadar da önemli olduğunun farkına varırız. Diğer taraftan hatalı ilaç ve gübre kullanımı, genetik olarak değiştirilmiş organizma içeren tohum ve bunların ürünlerin üretim ve ithalatının kontrolsüz olarak yapılması, hayvansal ve bitkisel ürünlerde kabul edilemez düzeylerde katkı ve kalıntıların bulunması, gıda ürünlerimizin de güvenliğini tehdit altına sokmaktadır. Küresel ısınmanın iklim değişikliklerine etkisinin yoğun yaşandığı bu yıllarda iklim değişiklikleri en çok tarım sektörünü etkilemektedir. Bizim de acilen bir konuda bir çalışma yapmamız, bir e, planlamaya gitmemiz gerekmektedir. Tarım üretimi olmayan bir ülkede gıda sorunu başlıca sorun olacağı açıktır. Kendi seçim bölgem Aydın'dan bahsetmek istiyorum ben.
Aydın, potansiyeli ve ürün çeşitliliği bakımından ülkemizdeki tarımsal üretimin en önemli merkezlerinden biridir. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan şehir tanımlaması kentin, kentimizin tarımdaki gücünü zaten özetliyor. Aydın'da meyvecilik ve sebzecilik oldukça önemli bir yer tutmakta. Tarıma elverişli olan arazinin neredeyse yarısı meyve ve sebzecilik tarımı amaçlı olarak ayrılmış durumda. iki buçuk milyon incir, on beş milyon zeytin, bir milyona yakın turunçgil ağacıyla meyvecilik çok ileride. Senede yüz on bin ton incir, yüz on bin ton zeytin, kırk beş bin ton üzüm elde edilmektedir. Ek olarak badem, ceviz, kestane, vişne, kiraz, ş-, e, kayısı gibi yine Antep fıstığı gibi birçok ürün de bizim Aydın'ımızın ürettiği ürünler içi-, arasındadır. Senede aşağı yukarı yirmi beş bin ton pırasa, yirmi beş bin ton lahana, altmış bin ton patlıcan, yüz yirmi bin ton pat-, domates, altmış bin ton biber ve kırk bin ton soğan yetiştirilir. Niye bunları sayıyorum size? Çünkü ciddi bir tehdit altında tarım alanlarımız da ondan. Endüstri bitkilerine yine ayrılan alan tarım alanlarında meyveciliğe, sebzeciliğe kadar geniş ki bu Aydın'ı aslında ülkede benzersiz yapıyor. Söke Ovası pamuk deposu olarak biliniyor. Yalnız son yıllarda Aydın geleneksel ürün olan pamuktan da hızla ulaşıyor. Çünkü Türkiye pamuk üretmek yerine Amerika'dan, Yunanistan'dan pamuk ithal etmeyi tercih ediyor. Bir dönem pamuk ihracat kapısı olan İzmir Limanı artık şimdilerde pamuk ithalatının kapısı oldu. Kaliteli yerli pamuk türlerinin tohumlarının üretildiği, bilimsel araştırmalarla üretildiği pamuk araştırma enstitülerinin şu andaki durumu nedir? Ben merak ediyorum, bir araştırmamız lazım. Zira biz pamuk tohumlarını da İsrail'den almaya başladık. Görülüyor ki ileriki dönemde çiftçiler devletin köklü kurumlar yerine ticari amaçla hizmet veren özel tohum şirketlerine mahkum edilecek. Buradan anladığımız da bu oluyor. İthal ettiğimiz ürünler sadece pamuk da değil. Bakliyat da ithal ediyoruz. Yerli üretim yetmeyince Kanada'dan, Meksika'dan, A B D'den, Etiyopya'dan, daha birçok ülkeden nohut, mercimek, kuru fasulye ithal etmeyi sürdürdük. Buğday da ithal ediyoruz. Şöyle bir verilere baktım. iki bin üç yılında ithal buğdaya iki yüz yetmiş yedi milyon altı yüz yirmi dört bin dolar ödenmiş. iki bin on dört yılında ise bu bir milyar beş yüz kırk beş milyon sekiz yüz elli üç bin dolara yükselmiş.
Sayısı hızla artan ve düzgün işletilmeyen bir de jeotermal santral sorunumuz var Aydın'da. Kuruluşu için ÇED raporun alınmasına bile gerek duymadığınız bu işletmelerin çevrelerine nasıl zarar verdiğini iyi araştırmanız gerekiyor. Bu işletmelerin denetiminin ne kadar önemli olduğunu anlamak için santrallerin çevresindeki tarım ürünlerini, su kaynaklarını ve insanları nasıl etkilediğine de iyi bakmanız gerekiyor. Ne yazık ki kontrolsüz bir planlamayla açılan ve denetimi iyi yapılmayan jeotermal santraller ekolojik sistemimize zarar veriyor. Tarım alanlarımız çok değerli. Su kaynaklarımızı korumak zorundayız. Tabii ki bir zenginliği keşfetmiş olmak, jeotermalden enerji elde, elektrik elde ediyor olmak gayet güzel ama yeni keşfettiğimiz bir kaynağın tarıma bu kadar zarar vermesine sebep olmak da doğru değil. Bütün bunlar konusunda hassasiyetinizi rica ediyor, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Depboylu.